Havada nefes alacak tek bir oksijen kalmadığında insanlık ne yapar? Yakın gelecekte biyokimyasal silahlar havayı nefes almaz hale getiren bir felakete yol açar. A B D Başkanı tüm vatandaşların güvenliğini önemsediklerini ve var güçleriyle çalıştıklarını söyler. Ancak gazeteler sadece bilim insanlarını korumak için sığınaklar yapıldığına dair dedikodular olduğunu aktarmaktadır. Sonunda insanlığın çoğu bu trajedi nedeniyle yok olmuştur. Ülkenin en önemli ve zeki bilim insanları hava yeniden yaşanabilir olduğunda uyanmak üzere yeraltı sığınaklarında kriyojenik uykuya yatırılır. Bu sığınaklardan birkaç düzine vardır ve her biri her altı ayda bir iki saatliğine uyanan iki mühendis tarafından kontrol edilmektedir. Her zaman ilk uyanan kişi Bauer'dir. Cartwright ise klostrofobisi nedeniyle her seferinde kabuslar görerek uyanır. Uyanmanın ardından iki mühendis bakım işlerine başlar. Diğer tesislere durumlarını bildirmek için bilgisayara giriş yaparlar. Odalarında eski hayatlarına ait fotoğrafların olduğu bir pano vardır. Bauer her uyandıklarında arkadaşlarının yüzüne ölü yazılı bant yapıştırır. Ancak Cartwright bundan nefret eder. Bauer bazı talimatlar için koridora gidince Cartwright panonun arkasına sakladığı bir fotoğrafı çıkarır. Tam bu sırada Abby'nin sesi gelir. Bu Cartwright'ın sevdiği kadının halüsinasyonudur. Yalnızken onunla sohbet ediyordur. Uyuyanları kontrol etmeye gider. Sevdiği kadın olan Abby de oradaki bilim insanlarından biridir. Halüsinasyonu tankının yanında belirir. O anda Bauer gelir. Uyuyanlar hakkında söylenmeye başlar. Bauer, uyuyanların kaynak israfı olduğunu ve onlar için hayatlarını boşa harcadıklarını düşünmektedir. Ancak Cartwright, uyuyan bilim insanlarının insanlığın geleceği olduğuna gerçekten inanıyordur. Bu nedenle insanlığın geleceği adına onları korumak kritik öneme sahiptir. Görevlerini tamamladıktan sonra Abby, Cartwright'ı tekrar ziyaret eder. Cartwright tanka girme konusunda her zaman olduğu gibi gergindir. Abby onu rahatlatmaya çalışırken Cartwright aniden alevler görür. Tankının yanmakta olduğunu fark eder. Bauer elinde yangın söndürücüyle banyodan çıkar. Yangın başarıyla söndürülür. Ancak ne yazık ki uyku kapsülü artık kullanılmaz hale gelmiştir. Daha da kötüsü iki saatlik süre dolar ve ışıklar söner. Bu aynı zamanda hava kaynağının da kesildiği anlamına gelmektedir. Odada az miktarda oksijen kalmıştır. El kitabından bir çözüm bulmaları gerekiyordur. Odaya tekrar oksijen verebilmenin bir yolunu bulurlar. Oksijen odasının yerini öğrenerek acil durum hava besleme vanasını açarlar. Artık beklemekten başka yapabilecekleri bir şey yoktur. Bauer ailesinden bahseder. Normalde çalıştıkları şirket evli olanları işe almıyordur. Bauer işe girebilmek için yalan söylemiştir. Olayların bu noktaya gelebileceğini düşünmemiş ve sığınaktan ayrılamamıştır. Eşi ve üç çocuğu dışarıda ölüme terk edilmiştir.
Tam o sırada elektrik geri gelir ve hava kaynağı yeniden sağlanır. Bu müdahale onlara iki saat daha kazandırmıştır. Mühendisler yedek bir kapsül bulabilmek için el kitabına bakarlar. Cartwright sığınağın planını incelemeye başlar. Plan anlamlandıramadığı birçok karmaşık kodla doludur. Daha önce dikkat etmedikleri uzun süreli depolama adında bir oda fark ederler. Cartwright yedek kapsüllerin bu odada olabileceğini düşünür. İkili odanın mührünü açar. Eski bir soyunma odasına ulaşırlar. Araştırmaları sırasında Cartwright tekrar Abby'yi görür. Abby onu yedek kapsülün bulunduğu kutuya yönlendirir. İki arkadaş hızlıca Cartwright'ın tankını tamir eder. Fakat Cartwright tankın içine girmekten korkmaktadır. Bauer onu cesaretlendirmek için kapsülü denemeye gönüllü olur. Cartwright pompayı kontrol etmek için odaya gider. Tam o anda kapsülün içindeki hava vakumlanır ve Bauer boğulmaya başlar. Panik içinde çırpınmaktadır. Cartwright son anda yetişerek kapsülü keser. Bauer ölümden dönmüştür. Cartwright'ın kendisini öldürmeye çalıştığını düşünür. Ancak Cartwright gecikmesinin sebebinin kapsülü açacak bir bıçak bulamaması olduğunu söyler. Bunun bir kaza olduğu konusunda Bauer'i ikna eder. Cartwright'ın kapsülü artık kullanılmaz haldedir. Bauer uyuyanlardan birini öldürüp tankını kullanmayı teklif eder. Cartwright görevimiz onların hayatta kalmalarını sağlamak der. Ancak Bauer ölürlerse onlara kimsenin bakamayacağını söyleyerek onu ikna eder. Cartwright öldürücü ilacı hazırlarken Abby ortaya çıkar ve bunu yapmamalısın der. Zaten kararsız olan Cartwright cinayet işleyemeyeceğini söyler. Bu noktada Bauer'le bir tartışma başlar. Bauer bunun cinayet değil hayatta kalmak olduğunu savunur. Zamanla yarışmaktadırlar. Tartışma kısa sürede kavgaya dönüşür. Cartwright Bauer'e bir planı olduğunu ve ona bir şans vermesini ister. İkili ofise geri döner. Cartwright sığınak planındaki garip kodların bilgisayardaki kodlarla aynı olduğunu gösterir. Cartwright'a göre her bir kod başka bir sığınak tesisini temsil etmektedir ve bu tesislerde yedek parçalar olabilir. Bauer yanlış bir şey yaparlarsa tüm tesisin havaya uçacağını söyler. Cartwright bu riski göze almaya hazırdır. Oksijenlerinin bitmesine otuz dakikadan az bir süre kalmıştır. Bauer ofisteki eski monitörleri tamir ederek Cartwright'a yol göstermeye çalışır. Cartwright karanlık tünellerden daha da derinlere ilerler. Havada kirli tozlar süzülmektedir. Sonunda Cartwright aradıkları tesisi bulur. Ancak bir terslik vardır. İlk güvenlik kapısını geçtikten sonra ikinci güvenlik kapısını açamaz. Hiçbir şey çalışmıyordur. Umutsuzluğa kapılmaya başlar. Abby'nin halüsinasyonu ona pes etmemesini söyler. O anda Bauer içeri girmenin başka bir yolunu bulur. Cartwright hava kanalı üzerinden sürünerek girmeyi deneyecektir. Klostrofobisi onu zorluyordur. Buna karşın hayatta kalma içgüdüsü bu korkuyu bastırır. Kanalda ilerlerken burada birçok ceset olduğunu görür.
Bauer'le olan iletişimini kaybeder. Bauer sinyali güçlendirmek için farklı yollar arar. Zaman daralıyordur. Alet çantasını aldığında hava kapsülünü kesebilecek bıçağın baştan beri orada olduğunu ve Cartwright'ın muhtemelen yalan söylediğini fark eder. Emin olmak için güvenlik görüntülerini kontrol eder. Cartwright'ın o boğulurken kurtarmak yerine tankın yanında durup hiçbir şey yapmadığını izler. Bu sırada Cartwright diğer tesise ulaşır. Telsizi yeniden çalışmaya başlar. Tesis tamamen harabeye dönmüştür. Araştırmasının devamında kendi tesislerinin çalışan tek sığınak olduğunu anlar. Oksijeni iyice azalmıştır. Kendi sığınağına doğru koşmaya başlar. Bauer kapının diğer tarafında elinde bıçakla belirir ve kendisine yalan söylediğini bildiğini söyler. Cartwright, her şeyi açıklayabilirim, beni içeri al der. Bauer, ölü askerin silahını göstererek Cartwright'ın kendisi ve uyuyanlar için bir tehlike olduğunu, bu yüzden ölmesi gerektiğini söyler. Umutsuz ve korkmuş olan Cartwright yıkılmış tesise geri döner. Ancak havası tükenmektedir. Koşmakta zorlanır. Cartwright farklı bir hava kanalına girer. Sonunda kendi tesisine geri dönen bir yol bulur. Hızlıca giysilerini çıkararak tekrar düzgün nefes alır. Ardından ofise dönmeye çalışır. Ancak Bauer onu bularak ateş açar. Karanlıkta isabet ettiremez. Cartwright kaçarak kapının arkasına saklanır. Cartwright'ın onu uykusunda öldürmesinden korkmaktadır. Cartwright fenerini ve telsizini bırakarak odadan çıkar. Kapıyı Bauer'in üzerine kilitler. Revirden öldürücü ilacı alır, dışarı çıkar. Bauer kapıyı açıp içeri girmeyi başarmıştır. Omuzunun üzerinden bir kurşun geçer. Bauer onu bir aile olarak gördüğünü ve hayal kırıklığına uğradığını söyler. Cartwright dikkat dağınıklığını fırsat bilerek Bauer'in üzerine atlayıp silahını düşürür. Bauer onu vurmayı başaramaz. Cartwright uyuyanların odasına kaçar. Bauer yerde Abby'nin fotoğrafını bulur. Onu tanıyordur. Uyuyanların olduğu yere Abby'yi görmek için aceleyle gider. Bu anda Cartwright'ın düşündüğünden daha fazla yalan söylediğini fark eder. Abby, Cartwright'ın sevgilisi değil, karısıdır. Evli olmadığı konusunda o da şirkete yalan söylemiştir. Öfkeli Bauer, Cartwright'ın dışarı çıkmasını sağlamak için Abby'yi öldürmekle tehdit eder. Bunun üzerine Cartwright bir anda ortaya çıkar ve Bauer'e öldüren ilacı enjekte eder. İlaç etkisini gösterir. Bauer acı içinde yere düşer. Cartwright ofise geri döner ve Bauer'in tankını kullanarak uykuya dalmayı başarır. Yıllar sonra uyuyanlar nihayet uykudan uyanır. Abby, Cartwright'ın artık yaşlı bir adam olduğunu fark eder. Yine de ona sarılır. Konuşacak çok şeyleri vardır. Bu filmin böylece sonuna geldik. Daha fazla film için ve bana destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Cem Ozan. Hoşça kalın.